Videoyu başlatın.
Beyler geliyorum.
Var forma.
Senin yüzünden biz de gittik biliyorsun değil mi?
Yaktım yaktı.
Şu an bize borçlusun.
Pişirdi onu.
Adamlar şişe atma, su koyar.
Kaçtı gör.
Yuh.
Abi burası.
Beyler çoğaldı her taraf.
Aynen burası feci olmuş.
Oğlum burada ateş yapıp
Amına koyayım.
Hayır.
yakın gece oturun
Beyler bunlar ailecek gidiyor.
Yakarım
burada.
Bunlar ne?
yakarım.
Beyler şunları yakalalım mı lan?
Hadi de vurabiliyor muyuz?
Aynen. Vurursunuz.
Bak şöyle yapıyoruz kanka. Kanka bu var ya bu.
Spiderman ellemeyin. Spiderman ellemeyin, o benim kanka.
Ha. Player.
Ya şeyleri yok ki klanları.
Player. Gerizekalı. Son bu kim?
Şu anda
Aremre. Efendim de koçum. Efendim de koçum.
Haydi yavrum. Dur kaç kişi var? Ha, 37 geçe başladık.
Hadi li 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 yam.
3 dakika sonra 40.
Ali li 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 yam.
40 40 10 geçe aynen.
Oy.
Are.
40 50 geçe kapatacağız evet.
Ay çok karanlık ya.
Aynen.
Tamam beyler klan basmaya gidiyoruz.
Haydi aynen klan basın.
Aynen klan basın.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Benim hesaba ben şifre koymayı unutmuşum bu arada. Şey benim klanı bulun. Benimkiyle gidin. Öyle şey yapın bence. Çünkü kötü olur.
Mal senin ama klanın var.
Sizin klandayım zaten.
Şey yapıyoruz bak.
İşte.
Ha.
Şey
Emirhan.
Meğer Alex'e mi gireyim yoksa şey mi?
Beyler Emirhan'ı klan alayım mı?
Abi güvenebileceksek al.
Aynen.
Lan oğlum tövbe bir dile ederiz ha. Güveneceksen al. Ben size soru buna diyor ki bana soruyor.
E sensin.
Ya oğlum. Ha başkan sensin.
Bok benim. Hep.
Ben miyim? Aa başkan oldum lan ne güzel.
Söyleseniz oğlum.
Kanka biz onun yerine gittik değil mi? Bir şey yapmadığına göre bence alabiliriz.
Gerizekalı enemy mi diyor ya. Allah'ıma sabır ver ya.
Bir bok anlamadım ama olsun.
Kanka baba seni niye okutuyor ki?
Ya kötü müydü diyor. Kötü müydü ki vuracaktı diyor.
Onu anlamadım. Akşam ne babanla görüşmek istiyorum.
<laughs>
Olabilir. Ayarlarız. Git lan kapıyı kapat.
Baba seni boşuna okutuyor. Boşuna para veriyor.
Kaç puan yaptın TEOG'da?
<coughs> Teogo girmedim.
O kadar adam öldürmüşler ki.
TEOG'da kaç puan yaptın?
Teogo girmedi ki adam.
Niye?
Mesela küçüğüm lan.
Çünkü
Ben lise 1'e geçtim. Zah.
şey 7'den 8'e geçti adam.
Şaka şaka ben 8'e geçtim ben. Sen?
Ben lise 1'e geçtim.
Yalanını yediğimin çocuğu. Teog'da kaç puan yaptın?
İnanmıyor lan. Vallahi lise 1'e geçtim lan.
Tamam kaç puan yaptın? Ay item atıyor.
Hani nerede, hangi salak atıyor?
Hani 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 hani.
Hemen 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 sadaka mübarek.
Hani TP oğlum Fade'ye. Fade'ye TP oğlum.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Ne yapıyorsunuz ya?
Alex Alex Alex
Beyler Atakan'a soruyorum.
Hadi beyler klan basalım ya.
Aynen klan basın ya.
Bir şey olursa Atakan sorumlu.
Şurada.
Değil.
Aynen.
Atakan. Sayın Atakan.
kanka Alex Alex hep beraber.
Emirkan.
Oğlum bir şey
Emirkan evlenmeyi kabul ediyor musun?
<laughs> Herkes birbirine sesleniyor.
oğlum bir şey ananın
Atakan! Atakan, Emirkan evlenmeyi kabul ediyor musun?
Atakan Atakan.
Alo.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle. Oğlumuz Atakan'ı, oğlumuz Emirkan'a veriyoruz.
Öldük biz. <laughs>
Siktir git dayı dayı.
Atakan, evet mi hayır mı?
Alo.
Evet de demiyor, hayır de demiyor. Adam alo diyor sadece. Temizlik malzemesi alalım alo. <laughs> Her neyse.
Emirkan.
Hadi hadi ya kullanmasın hadi canım sıkıldı.
Uçsunlar. Uçsunlar.
Alo.
Atakan.
Uçsun lan.
Alo. Alo.
Ne lan? Atakan var mısın yok musun?
Kavga var. <laughs> Skype kavgası.
Sen bir şey demedin ki.
Oh, sonra belki öldürürsün.
Emirkan'la evlenmeye var mısın yok musun kardeşim?
<laughs>
Yok.
Dol dol dol. Dol dol. Hero bilmem ne bok.
Sete ne oldu lan? He çıkarmışım.
Hero Grit bok.
Kanki setin yok dalma.
La.
Kanki öldün.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kanka restorana mı dalalım?
Ha, sen daları öldürürsün. Ben sana güveniyorum.
Böyle çok kasması.
Kanka.
Haydi öldür. Allah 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 Allah. Ah, ona vuramadı sana.
Kerim.
Vuramadı. Sen de avantajlısın. Avantajlısın.
Lan sus, avantaj ben de biliyoruz o kadarını.
Hadi dal işte.
Canıma bak.
Onun da canı azalmıştı.
Onun bayağı azalmıştı ama şimdi boş ver.
Kanka.
Canı da olacak.
Lan Kerim.
Dalhovici diyordu.
Kerim.
Spiderman.
Herkes beni destekliyor oğlum, ne sandın?
Aynen tabii klanın ay o serverin lideriyiz.
Tabii lan.
Tamam.
Kanka o reklamı biz sildik mi?
Zaten geldim.
Yo, çıkıp duruyor.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Atakan var mısın yok musun söyle.
<laughs>
Kerim.
Efendim canım.
Hangi klana dalacağız?
Ay tam adam öldü. Arkasına geçiyor.
Lan bug var bug.
Hep beraber mi restorana mı?
Oğlum sana bir şey söylüyorum bak. Atakan vallahi beni delirtme bak. Diyorum ki Emirhan ağlak mı?
He.
<laughs>
Almayalım.
Almayalım mı? Şöyle zaten doğma büyüme şeyi kanka.
Almıyor.
Oğlum, 3 çocuk yaparsınız lan.
<laughs>
Kanka hatring yapıyor.
Ananı
Anında.
Atakan.
He.
Sen küsmüyorsun değil mi?
Yakınlaşalım.
Hayır. Oğlum ya hangi klana dalacağız söylesene.
Sen Alexo Sanchez hangi klanda?
Bokluk yani.
O Alex şeyde hep beraberdi. Reston'da da bir tane Reston.
Girelim direkt.
Alo.
Biz redstone'u yedik.
Aha adam server.
Alex'inkine girelim biz ya.
Pofiç Pokic.
Heroes Box.
Ali li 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 yani. Bela kimse dışarı çıkmıyor.
Geldi geldi. Adam.
İmdat. Oha uçurdu.
Paşa paşa paşa.
O kadar savurması vardı ki. Neyse buradan daha rahat vursun abi.
Göt kafalı. Sen kime vuruyorsun lan göt kafalı çocuk?
Oha yine uçurdu pezevenk.
Ananla baban arasındaki var ya boşluğu deliksiz yapar.
Oğlum bunun anasıyla babası arasında fark yoktur lan.
Ha, ikisi de aynıdır.
Çıktım oyundan geberdi mi?
Ne?
Çıktı galiba.
Çıktı.
Ya son anda.
Yeter lan.
Belki ölür.
Ben alıyor muyuz?
Hadi dalın dalın.
Bence direkt girelim beyler.
Aynen. Gidin chest'e eşya doldurun.
Bence bir şey söyleyeceğim. Alalım mı klan almayalım mı?
Alalım ya alalım. İki video çektik değil mi?
Tamam.
Bugün 5 video çekeriz.
Her zaman şeysiz zaten.
At video. Video at.
Şey alsana.
Bugün atamam.
Niye?
Emrekan'ı alsana şöyle konuşmaya.
Ben mi?
Çağrı'ya.
Emirkan ama bende ekli değil, ondan ben alamam.
Sende de ekli. <laughs> Bende de ekli de.
Senin Skype'ın yok, sus.
<laughs>
Maalesef bende de değil.
Ulan eklesene Emirkan söylemez. Fotoğraf yok. Emirkan söylemez.
Neyi söylemez?
Evet sus, Allah belanı vermesin, sus.
Ben bekleyeceğim lan.
Tamam ben ekliyorum. Hop.
212.
Emirkan eklem. Ay.
212.
Neydi lan ha sen?
Söylemez.
Sen de kız sesi var ha.
Söylemez.
Kız.
Söklemez ne lan?
Sen kızsın, yalan söylüyorsun. Kız.
Soyadı neydi?
Söylemez. Söylemez de.
Söylemez.
Bak söylemez.
Söylemez.
Senin Türkçe öğretmenin ben.
Aynen. Ben de.
Hazreti Olegen kardeş almak kopil.
Ya erkekse?
<laughs>
Kardeş.
Aynen ya erkekse?
Bize bulaşma.
Kanka böyle bir şey. Ben ekleyemiyorum, siz ekleyin.
Aynen.
Bana bulaşma lan.
Kim kime bulaşıyor lan?
Delikanlı bok. Ananı sikerim. Arkaya geçin beyler. Bu adam benim ha.
Kızsın seni erkeksen anını. Oy. Oo. Yaklaşık bir 9-8-10 dakika falan olmuş.
Ya biraz daha olsun.
Daha olacak da bilen ne sandın?
20 dakika çek.
Sessiz çok.
Şu Vastet geber, Vastet geber geber
Çare yaptın mı aga?
Geber lan Vastet.
geber geber.
Ananı bahset.
Vastot. Vastit.
Lan ne oldu sana? Faris.
Bana
Götümüzden ok yemişiz.
Faris sen ne oldu?
Parası ne olmuş?
Götümüzden ok yemişiz. Yapacak bir şey yok.
Ana.
<laughs>
Oo, her yerden yemiş ne göster. Hadi hadi dalalım şu hero'ya.
Kafadan da yemiş.
Aa, adam dışarıda beyler.
Patlatsak oğlum.
Vasted'e dalın. Ay yok.
Ananın amanı bacını sikerim.
Bilmem ne bok.
Piç. Sikerim ama kötü lan ha.
Yaptı.
Bunu Hasan'ız oğlum.
Bu sefer geber. Bu sefer geber.
Amcık boku. Vastet boku.
Oyundan mı çıktı?
Ananı da babanı da babanı
Neredesin la Vastet?
Geber geber eşek ol eşek geber.
Abi yemiyor bunlar, hepsi kaçıyor çıkıyor.
Ha kaçıyor. Keşke kaçamasaydı.
Diyor ki kardeş o videoyu vs atabilir miyim?
Barış anında oyundan çıkamazsın yazsa.
Ben diyorum ki sen benim bokumu ye. Ben ne atayım? İlk ben ne atayım? Ha.
46 evet, hemen bitirmem lazım. Görüşmek üzere. Bye.